Fenasi abiyle çok şükür bugün de yine başkası için utandık temalı haberlerimize devam ediyoruz. Bir yenisiyle devam ediyoruz daha doğrusu. Bugünkü haberimizin konusu tam bir memleket meselesi. Ekşi Sözlük Zeynep Bastık'ın donunu konuşmuş arkadaşlar. Evet, bununla haber olmuş ve Ekşi Sözlük'te Zeynep Bastık'ın donuyla verdiği fotoğraf, donuyla çektirdiği fotoğrafta bir entry açılmış, bununla ilgili konuşulmuş. Şimdi anlatacağım, hepsini konuşacağız. Kimdir bu Zeynep ablamız? Zeynep Bastık bir şarkıcı, yani memlekette milyonlarca rastlayabileceğiniz sıradan bir sesi olan, müzik yeteneği olmayan, kendisi beste yapmayan veya işte çok olağanüstü şarkı sözleri üretmeyen bir yorumcu, bir şarkıcı. Indira Gandhi şarkılara galiba bir tane, tam hatırlamıyorum, takip etmediğim bir insan. Bir tane şarkıya, çok tutulan yurt dışındaki bir yabancı şarkıya bir cover yazmış falan ve bununla da gündeme gelmiş, ünlü olmuş. Ses sıradan bir ses, müzik yani normal, vasat bir ses ve vasat bir müzik yapısına sahip ama gündemde kalmayı da başaran bir tip. Nasıl başarılı? Gündemde nasıl başarılı olarak gündemde kalmayı, kendinden söz ettirmeyi başarıyor? Çektirdiği fotoğraflarla işte olmayan memeler, memelerini sergiliyor. Bu fotoğrafta işte olmayan memeleri biraz daha yukarı kaldırarak belki biraz daha ilgi çekerim. Zaten bacak yok. İki tane makarna var, bacak yok. Ses de yok. Ne yapsın? Ne yapsın yani? Tek şarkılık bir ünü var. O şarkı bittikten sonra da ünü gidecek. Yerine üretebileceği bir şeyi de yok. Kapasitesi de yok. Bir performans potansiyeli de yok. Ne yapacak? İşte bunlarla gündemde kalacak. Eli mahkum. Ve sonunda baktık elden gidiyor şöhret. Diyor ki ben oyunu geçemeyen oyuncular vardır ya, bütün tuşlara basar. Ya ben öldürücü son darbeyi yapayım. Aha da karşınıza donum, beyaz donum ve beyaz donumun içerisinde silüetini sergilediğim üreme organım diyerek böyle bir fotoğraf vermiş. Abi kız haklı, yapacak bir şey yok. Yani bu şöhreti sürdürebilmesi için başka bir şansı yok. Yani yeteneği olsa evet yapacak. Yine bize haber oldu, yine bize gündem oldu. Olmaya da devam edecek. Neden? Mallık bizde. Daha doğrusu hadi ben kendi adıma konuşayım. Sanki bu tip bir yaratığın meraklısı, hayranıymışım gibi konuşayım. Üstüne alınacak olan da alınsın ondan sonra. Ben o kadar çok prim veriyorum ki böyle yeteneksiz, sadece orasını burasını açmakla ünlenen şahsiyetlere o kadar çok prim veriyorum ki bunların da götü kalkıyor, kendini bir bok sanıyor, piyasada dolaşıyor. Yani bütün mallık bende kardeşim. Aha buyur. Kızın verdiği poz bu. Ve dünya da para kazanıyor. Yani böyle de bir durum var. Ona da geleceğiz. Bu arada Ekşi Sözlük'te neler yazmışlar? Şöhreti kaldıramayanlar kuşağında bugün. Doğru. Atomları geçtik, iç çamaşırına kadar geldi olay demek ki demiş bir yazar da. Yemin ediyorum tiksinti geldi Zeynep Bastık'tan. Kardeş bu entry'nin altına imzamı atarım ki attım da zaten. Şu kadını bize pazarladığınız kadar milli araba hikayenizi Araplara pazarlasaydınız şu an refaha kavuşmuştu ülke. Vallahi doğru. Diyorum ya, mallık benden kaynaklanıyor. Bir kilotu kalmıştı, başlık açılmadı, Sonunda o da oldu. Dediğim şey Zeynep bıktık artık bıktık diye devam ediyor. Şimdi bundan sonrasına geleceğiz. Bir haber daha var. Bunun arkasından birkaç gün sonra MyNet'te, ulan MyNet'te ne çok seviyor magazini ya. Gördünüz mü Zeynep'in donunu, içindeki silüeti? Gördüyseniz öbür habere geçeceğim. Şimdi sonrasında da kazancı ve iç çamaşırı pozlarıyla gündemdeydi. Zeynep Bastık demiş ki YouTube'dan zengin olmadım demiş. İç çamaşırlı pozları yüzünden sık sık gündeme gelen Zeynep Bastık kazancıyla dikkat çekiyordu. Buyur arkadaş, kazancıyla dikkat çekiyor. Ama Bastık son olarak YouTube'dan zengin olmadığını iddia etmiş. Neden? Çünkü Zeynep Bastık kazancını gayrimenkule yatırıyormuş. Konserlerinden aldığı ücreti iki katına çıkarttığı konuşulan şarkıcı. Yani don sergilemesinden, silüet sergilemesinin ardından konserlerinden aldığı ücreti iki katına çıkartmış. Malım ben, çıkartır abi, üç katına da çıkartır. Şarkıcı Urla'daki evine de 40 milyon TL ödemişti. Hadi buyur lan fakirler. Gelin lan fakirler. Siz Esenyurt'ta TOKİ'ye gireceğiz diye götünüzü yırtarken şunu sergileyerek 40 milyona Urla'da bir ev satın alıyor. Evet. Olayı bu. Ne yapsak, biz de mi açsak donumuzu video yapsak? Fenasi abi en sonunda böyle bir şey patlatır mı acaba? Yok be, utanır o be. Onda utanma duygusu var, yapmaz Fenasi abi. Demiş ki Bastık 1 lira bile kazanamadım. Cover şarkılara yer verdiğim için YouTube'un ödediği para şarkıların hak sahiplerine gidiyor. Ben bir tek konserlerden kazanıyorum demiş. Yazık, yazık, yazık. Ve o yüzden de konserlerinden aldığı ücreti iki katına çıkartmış. Evet, yeterince bilgilendik. Memleket meselemiz Zeynep Bastık'ın donu. Ondan sonra da bu ülke neden adam olmuyor? Ya biz daha çok kafamızı taşlara vururuz. Mallığımıza doymayalım diyorum ve haberi burada bitiriyorum. Fenasi abiniz küfür ede ede kaçıyor. Hadi kendinize iyi bakın. Eyvallah.